Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 20 galiba, değil mi? 20 Ocak 2021 ve saatlerimiz 8.32. Android erişilebilirliğinde geçen hafta benim biraz rahatsız olmamdan dolayı ders yapamamıştık. Söyleşi yapamamıştık ama bugün iki konuyu da aslında birbiriyle ilişkili birleştireceğiz. Nedir bugün işleyeceğimiz konu başlığımız? Talkback'in yerel genel bağlam menüleriyle birlikte masa üstlerinde, yani bir Android telefonda Talkback'te masa üstlerinde nasıl dolaşılır gibi özelliklere göz atıyor olacağız. Tabii ki buradaki esas aslında kullanım olayı Talkback'in yerel ve genel bağlam menülerinin ne işe yaradığı ve nasıl erişim sağlandığı yönde olacak. Öncelikle Talkback'in ayarlarına biz bakmıştık ve Talkback'in ayarlarında genel ve yerel bağlam menüsünün aslına bakarsanız nasıl görüntüleneceğini belirliyor idik. Talkback ayarlar erişilebilirlik altından gittiğimizde, gerçi artık liste görünümünde çıkıyor ama isterseniz orada aynı zamanda ya liste görünümünde ya da eskiden olduğu gibi parmağımızı ekranda yarım daire şeklinde çevirerek de seçeneklere ulaşabileceğimiz eski tip Talkback'in seçeneklerine erişebileceğimiz bir yöntem var ama en verimli yöntem tabii ki liste görünümünde ve biz bunu içerik menülerinin görüntülenmesi ilgili olan Talkback ayarları içinde değiştirebiliyoruz. Fakat standartta bırakmanızı öneririm. Şimdi Talkback'in yerel ve genel bağlam menüleri dediğimiz iki temel menüsü var. Öncelikle yukarıdan aşağı ve sonra sağ hareketiyle şöyle telefonumuzu açalım.
H A Y A seçili. H A Y A T E V E S I G A L. 4G. Wi-Fi. Parmak izi tarayıcı.
Şöyle yukarıdan aşağı ve sonra sağ.
Sistem başlatıcı. Uyarı genel içerik menüsü. Ekranın başından başlayarak oku.
Bu genel içerik menüsü. Genel içerik menüsü adından da anlaşılacağı gibi arkadaşlar bazı temel seçenekler sunuyor bize. Bakalım neler.
Sonraki öğe. Ekranın başından başlayarak oku.
Bir ekranın başından başlayarak okunmasını sağlayabilir. Özellikle metin içeriklerinde faydalı olabilir ya da siz otomatik olarak ekranınızdaki öğelerin, içeriklerin neler olduğunu baştan itibaren okunmasını isteyebilirsiniz. Bu seçeneği kullanabilirsiniz bu anlamda.
Sonraki öğeden başlayarak oku.
Odağın bulunduğu odak ne demek? Burada özellikle örneğin bir simge üzerinde parmağınızı beklettiniz ve beklettiniz derken bıraktığınız odağı ve oradan itibaren size otomatik olarak herhangi bir parmak kaydırma hareketiyle müdahale etmeden okunmasını istiyorsunuz. O zaman bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Son söyleneni tekrarla.
Mevcut son söyleneni tekrarla özelliği ise üzerinde bulunan metin öğesi veya simgenin ya da herhangi bir düğme de olabilir bu. Son Üzerinde bulunan öğenin ne olduğunu duymak adına verimli bir özellik bu.
Son söyleneni hecele.
Son söyleneni yine hecelenmesini sağlayabilirsiniz. Hangi harflerden oluştuğunu öğrenmek istiyorsanız. Bunların hepsi, tekrar hatırlatalım, aşağıdan yukarıya ve sonra sağa kaydırma hareketiyle hızlıca erişim sağlayabileceğimiz menü grubu.
Son söyleneni panoya kopyala.
Bu çok verimli bir özellik. Örneğin bir içerik, metinsel içerik veya herhangi bir düğmenin üzerindeki metin olabilir. Herhangi bir Talkback tarafından seslendirilen içerik olabilir. Son söyleneni panoya kopyala dediğinizde onu herhangi bir ortamda yapıştırabileceğiniz şekilde size panoya kopyalayacaktır ve hazır hale getirecektir. Bu faydalı bir özellik ve genel içerik menüsünde yer alan bir özellik.
Ekranda ara.
Ekranda ara özelliği ise bir ifadenin ekranda aranmasını sağlayacak bir pencere açar, bir metin alanı açar. Bu metin alanına diyelim ki siz örneğin uygulamalar diye bir düğmeniz var ana ekranda. Uygulamaları yazıp, uygulamalar ifadesini yazıp hızlıca odağın oraya taşınmasını sağlayabilirsiniz. Ya da diyelim ki ekranda hızlıca WhatsApp'a gelmek istiyorsunuz. WhatsApp yazarak yine hızlıca odaklanmasını sağlayabilirsiniz ekran okuyucunun. Bir dakika. Uzun
Sistem başlatı.
Tekrar gelelim.
Ekranda metin okuma ekranda ara. Talkback ayarları.
Talkback ayarlarına hızlıca erişim sağlayabilirsiniz buradan. Yine genel bağlam menüsünden.
Metin okuma ayarları.
Hızlıca metin okuma ayarlarına gidebilirsiniz. Metin okuma ayarları bildiğiniz gibi ekran okuyucunuzun algıladığı her metin, grafik veya benzer içeriklerin ikinci bir alt yazılıma aktaran bir sistem aslında. Bunu sentezleyici diyoruz biz. Bu sentezleyici yazılımlar ekran okuyucunun algıladıkları her tür içeriğin sese dönüştüren bir yazılım. İşte bunların hepsini yönetebilirsiniz. Ne anlama geliyor? Diyelim ki siz işte Google Metin okumaya geçiş yapacaksınız ya da farklı konuşma yazılımları kurulu olabilir. Ekran okuyucu demiyorum, altını çizeyim. Konuşma yazılımları, sentezleme yazılımları. İşte Google Metin Okuma, Acapela İpek gibi ya da Vocalizer sesleri gibi işte hızlıca buradan erişim sağlayabilirsiniz.
Sistem, uyarı genel, ekran, metin ok, diller.
Gelelim. Yine diller arasında geçiş yapabilirsiniz. Dillerden kasıt da şu konu, eğer siz Google Metin okumayı kullanıyorsanız ya da hızlıca bu o şey özelliği destekleyen bir sentezleyici kullanıyorsanız, çünkü bazı sentezleyiciler birden fazla dili destekleyebilir.
Ekran, diller.
O zaman arasında geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dillere tıkladığınızda İngilizce, Türkçe gibi diller arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Google bunu destekliyor, Google Metin Okuma.
Ekranı karart.
Ekranı karartma yapabilirsiniz.
İptal, düğme.
Ve iptal.
Evet, genel bağlam menüsü temel itibariyle bu şekilde. Genel bağlam menüsü ile ilgili sorunuz var mı? Onu sorayım. Ondan sonra ikinci menümüze geçelim.
Sistem başlatıcı. Duo. Sistem başlatıcı.
Tabii ki, tabii ki. Hemen yukarıdan aşağı ve sonra sağ hareketi.
E,
Bu şöyle yapılacak bu hareket. İlk önce telefon dikey konumdayken benim sol elimde ama siz belki sağ elinizde de yapabilirsiniz. Ekranın tam böyle hafif ortasından kaldırmadan önce aşağı, yine kaldırmadan sağ tarafa doğru çektiğinizde bu menü açılacaktır arkadaşlar.
Device info Erişilebilir yaşam. Uyarı. ETR Opens TTS. Ekranın başından baş. Sonraki son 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 ekran genel.
İptal dediğinizde de işiniz bitince bu menüden çıkabilirsiniz. Ya da herhangi bir öğeyi seçtiğinizde otomatik olarak zaten çıkacaktır.
İptal düğme. Sistem başlatıcı. ETR Opens TTS.
Evet, başka sorusu olan var mı?
Sistem başlatıcı.
Gayet herhalde anlaşılır. O zaman ben bir sonraki menüye geçeyim. Bu menü arkadaşlar farklı ortamlarda farklı seçenekler çıkaran bir menü. Yerel bağlam menüsü deniyor buna Talkback'te. Ne gibi seçenekler çıkarıyor onu söyleyeyim size. Özellikle burada diyelim ki bir metin alanındasınız, düzenleme işlemleri ya da arayüzünüz, kullandığınız arayüz farklı özellikler destekliyor olabilir. Diyelim ki öğe taşıma ya da öğe kaldırma, uygulama bilgisini görüntüleme gibi. O zaman da işlemler gibi seçenekler çıkartabiliyor size. Bu yerel bağlam menüsü uygulamaların ve arayüzlerin sunduğu özelliklere göre, erişilebilirlik özelliklerine göre farklılık gösterebilir. Şimdi genel olarak benim Xiaomi Mi 9 cihazımda ne gibi seçenekler çıkarıyor bir bakalım arayüzde. Var mı özellik? Sonra size başka bir cihazdan da gösterebilirim.
Sistem başlatıcı. ETR Opens TTS. Uyarı yerel içerik menüsü.
Şimdi yerel içerik menüsünü ise bu sefer aşağıdan yukarıya parmağımızı kaldırmadan ve sonra sağ hareketiyle ters L diyoruz biz buna.
Varsayılan.
Tekrarlıyorum, aşağıdan yukarıya ve sonra sağ. Hızlıca bu menüye ulaşabiliyoruz arkadaşlar.
Karakter. Kelime.
Peki neler çıkıyor bu menüde? Karakter karakter okuma. Biz buna ayrıntı düzeyleri diyoruz. Kelime, paragraf, başlıklar, bağlantılar, kontroller ve iptal düğmemiz yer alıyor burada.
Paragraf. Başlıklar. Bağlantılar. Kontroller. İptal düğme. İptal düğme.
Aynı zamanda burada diyelim ki şimdi bir denemesini de yapabiliriz aslında. Web sayfasındasınız diyelim. Web sayfasında ise yine başlıklar, bağlantılar, kontroller gibi hızlıca web sayfasını oluşturan elementler arasında geçiş yapabilmenizi sağlayacak menüyü yine buradan açabilirsiniz. Herhangi bir seçeneği seçtikten sonra ise sağdan sola veya soldan sağa kaydırma hareketleri ya da kullanımınıza göre tabii nasıl kısa yolları, hareket kısa yollarını şekillendirdiyseniz yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı da olabilir bu.
Öğeler arasında hızlıca dolaşabilirsiniz. Mesela karakter karakter dolaşabilirsiniz. Kelime kelime, paragraf paragraf. Web sayfasında geziniyorsanız bağlantı düzeyinde, düğmeler düzeyinde dolaşabilirsiniz. Ya da dediğim gibi metin alanında da şimdi ben size bir tane metin alanı bulayım ve orada da bu yerel bağlam menüsünün nasıl şekillendiğini görelim. Şimdi önce kilidimi açayım tekrar.
Ana ekran. Güven arama.
Şimdi bakalım şurada,
Klasör kaynağından bir okunmamış. Güven klasör kaynağından bir okunmamış. Güven Google kaynağında sesli arama düğme. Güven etik telefon mesaj mi tarayıcı kamera kaydı dur 10 dakika.
burası değil.
Klasör kaynağından bir okun.
Şöyle bir WhatsApp'ı bulacağım.
Apara. Apps Free. Apara. A101. E, A100. Fotoğraf. E, haber. Tümü. 10 dakika kaydı. Ayarlar. Sis. Basek
Şuradan
Mi. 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 Mobile Docs. Speed V. Su.
şöyle biraz bekletiyorum sizi.
Takvim. Tarayıcı. Web.
Destekleyecek bir uygulamayı buluyorum.
Whats. WordPress. Yanımda. Word. W. O. WhatsApp kaynağı.
Evet, WhatsApp'ta bir tane mesela.
WhatsApp. Engelsiz eğitim. Aram. Durum. Aramalar. Dur. Se. Kamera. Diğer. Ara. Seçili. Ara. Diğer. Ara. Ara. Düzenleme kutusu.
Mesela bir düzenleme kutusu buldum.
Türkçe. Türkiye. Türkçe.
Ve bu düzenleme kutusunda bu sefer aşağıdan yukarıya ve sonra sağ hareketi yapıyorum.
Boşluk. Uyarı yerel gezinme.
Gezinme.
Sayfada gezinme. Sayf. Yerel içerik menüsü. Sayf. Gezin. İptal. Düğme.
Yine burada bakın değişti olay. Yani ne geldi? Gezinme
Sayfada gezinme.
gibi seçenekler geldi. Bir tane konuşma penceresi açayım bakayım. Orada karşıma ne çıkaracak?
Gez. İptal.
Şimdi buradan geri geliyorum.
Geri. Düğme. Dile kılan WhatsApp. Mut. 57 ok. İlet. Düğme. HTTPS. Sadece yöneticiler. Mutfakta erişilebilir. Sağ ana ekran. Düğme. Geri.
Şimdi şuradan geri geleceğim.
Düğme. Emrah Daldıç. Emrah Daldıç.
Şimdi buradan bir tane konuşmaya girdim.
WhatsApp. Bir mesaj yazın. Düzenleme kutusu. Türkçe, Türkiye, Türkçe Q klavyesi gösteriliyor.
Şimdi klavye görüntülendi. Şimdi burada bakalım aşağıdan yukarıya ve sonra sağa ne hareket çıkıyor.
Uyarı yerel içerik, gezinme. Seçenekleri düzenle.
Evet, burada seçenekleri düzenle. Aslında bu yanlış çevrilmiş. Düzenle diye olması lazım. Düzenle dediğim zaman ne gibi seçenekler çıkıyor?
Uyarı, iptal. Seçim modunu başlat.
Seçim modunu başlat dediğimizde bu sefer her parmak hareketimizde yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarıya karakterle seçebiliriz ya da ses açma ve kısma tuşlarıyla da yine yazdığımızı seçebiliriz. Burada bir metin olsaydı o metni seçiyor olacaktık.
Seçenekleri düzenle. Seçim, iptal.
Ve bu sefer diyelim ki burada kopyala yapıştır gibi seçenekler gelecekti arkadaşlar.
Metin alanlarında da dediğim gibi bu seçeneği kullanabilirsiniz. Ama bazı metin alanlarında çıkmayabilir, nadiren de olsa. O da uygulama geliştiricisinin mevcut erişebilirlik seçeneklerini verimli kullanmamasından ya da o metin alanını doğru şekilde oluşturmamasından kaynaklanabilir arkadaşlar.
Seçim modunu başlat.
Ama çoğunlukla bu özellikler yerel bağlam menüsüne çıkacaktır. O zaman şöyle bir sonuca varıyoruz. Yerel bağlam menüsü uygulamalara göre, metin alanlarına göre farklılık gösterebilen seçenekler size sunar. Yerel bağlam menüsüyle uyumlu masaüstü arayüz uygulamaları da kurabilirsiniz. Yani öğe taşıma anlamında ya da klasör oluşturma anlamında. Bu konuda da size Hyperion, Hatay, Yozgat, Paris, Edirne, Rize, İzmir, Ordu, Niğde. Bu uygulamayı öneririm. Diyelim ki arayüzünüz size çok pratik gelmiyor. Bu arayüz telefon modeli fark etmeksizin kurulduğu zaman telefonunuzdaki masaüstünde kullandığınız uygulamalara ilişkin simgeleri ve klasörleri çok verimli bir şekilde yönetebilirsiniz. Ve bu yerel bağlam menüsünde öğeleri taşıma, kaldırma ya da klasör oluşturma gibi işlemleri hızlıca yapabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar bir sorunuz var mı?
Ana ekran. 5 Ocak 2021.
Pekala.
Gonul'dan gönül nokta biz. Gonul'dan ana ekran.
O zaman şöyle yapalım.
Düğüm.
Son olarak
TR klavye. Sistem başlatıcı. Sistem başlatıcı.
arayüzde dolaşma olayına bakalım.
Türkçe, Türkiye, Türkçe Q klavyesi gizli.
Parmak hareketiyle.
Ana ekran.
Şimdi ana sayfamıza dönelim. Şimdi genel itibariyle Talkback'te iki parmak hareketimizi kullanarak, iki tane parmağımızı kullanarak işaret orta parmak bu ekranlarda geçiş yapabiliyoruz. Soldan sağa veya sağdan sola kaydırma hareketleriyle arkadaşlar.
Sistem başlatıcı. Mevcut saat 8:46. Saat uygulaması açmak için iki kere dokunun.
Eğer birden fazla
Sistem başlatıcı.
sayfa varsa masaüstü ekranı, bunların arasında hızlı geçiş yapabiliyoruz. Tabii ki şu an bende tek bir sayfa var. Veya kullandığımız yine Xiaomi Mi 9 modelinde olan bir özellik. Xiaomi'nin arayüzü. Burada iki parmakla örneğin aşağıdan yukarıya kaydırırsak da uygulamalar penceresi açılıyor.
Antalya kart.
Ve alfabetik sırayla mesela benim karşıma çıktı bu. Ama genel itibariyle mesela çoklu masaüstü uygulamasına sahip Samsung telefonlarda da One UI arayüzü var ve orada da iki parmakla sağdan sola, soldan sağa kaydırdığınızda birden fazla sayfanız varsa aralarında geçiş yapabilirsiniz. Ya da iki parmakla destekliyorsa aşağıdan yukarıya kaydırdığınızda uygulamalarınıza hızlıca erişim sağlayabilirsiniz. Bu da temel anlamda sayfa geçiş kısa yolu. Bununla birlikte diyelim ki Bakalım şimdi Xiaomi'de bu olacak mı ama
Kilidi açmak için kilit ek.
şöyle gelelim.
Ana ekran. Sistem baş. Chrome. Sistem başlatıcı.
Mesela bir simgeye iki kere basıp ikincisinde parmağımızı kaldırmadığımız zaman
Bir öge sürükleniyor.
bir öğe sürükleniyor şeklinde bir ifade duyuyoruz. Ve parmağımızı kaldırmadan
İkinci satır üçüncü sütuna taşı.
bakın ikinci satır üçüncü sütuna taşı ve bu şekilde bırakabiliyoruz.
İkinci satır dördüncü sütuna taşı.
Şu an ben parmağımı kaldırmadan satır ve sütun cinsinde masaüstü ekranında simgeleri taşıyabiliyorum. Ve şu an bırakıyorum.
Ekran numarası 1, satır numarası 1, sütun numarası 4 bırakıldı.
Bu şekilde geri bildirim almış oldum. Tabii ki bu Samsung cihazlardaki One UI arayüzünde ise yerel bağlam menüsüyle yapılabilecek seçenekler arasında. Yani öğeyi taşı dediğinizde basılı tutup taşımak zor geliyorsa ki onu da destekler mesela Samsung tarafı, fakat kaydırma hareketiyle satırlar ve sütunlar arasında gezebilirsiniz ve hangi satırda hangi sütun, daha doğrusu hangi sütunda veya hangi satırda alan boşsa oraya bırakabilirsiniz arkadaşlar. Eğer bir simgeyi başka bir simgenin üzerinde bırakırsanız sizin için klasör oluşturacaktır ve o klasörü kullanabilirsiniz. Genel itibariyle masaüstü dolaşımı ve yerel ve genel bağlam menüsü bu şekildeydi. Sorusu olan var mı değerli dostlar?
Kilidi açmak için kilit ekranı. Sistem başlatıcı. 17 kamera. Sistem başlatıcı.
Geliyor tabii ki. Buyurun.
Nit. Kamera.
Şimdi diyelim ben uygulamaları girdim.
Hı.
Uygulamalardan diyelim Facebook'a ana sayfaya taşıyacağım. Bunu bağlam yerel menüsüyle yapabiliyor muyum?
Güvenlik. Güvenlik.
Bakalım.
Anadolu. A, A, E, A, A, O, ayar, bar, bas.
Şimdi uygulamalı deneyelim isterseniz. Şimdi yapacağız.
F, Fella. Facebook kaynağından 4 okunmamış.
Şimdi Facebook'u
Fella. Phoenix, Gal, Phoenix. ESNS.
bakalım şimdi.
Phoenix. Galeri. F, Ez Notes. Facebook kaynağından bir öge sürükleniyor.
Şimdi bir basılı tuttuğumda bir öğe sürükleniyor ifadesini duydum.
İkinci satır birinci sütuna taşı.
Ve istediğim noktaya şu an bıraktım.
Üçüncü satır birinci sütuna taşı. Ekran numarası 1, satır numarası 4, sütun numarası 3 bırakıldı.
Ve şu an uygulama listesinden bir uygulamayı alıp normal masaüstü ekranına da bırakmış oldum. Bu kadar kolay. Burada yapılması gereken tekrarlayayım. İki kere dokunuyorsunuz ama ikincisinde parmağınızı kaldırmadan sürükleniyor ifadesini duyduğunuzda parmağınızda önce aynı hizada oynatın. Sonra bir alt satıra geçin. Zaten size hangi satır ve hangi sütunda olduğunuzu söyleyecektir. Alanınızda yani sayfanızda boş alanlar varsa hemen oraya bırakabilirsiniz arkadaşlar.
Hocam bu ayar her telefonda aktif midir yoksa bizim aktif hale getirmemiz mi gerekir?
Sistem başlatıcı. Chrome.
Genel itibariyle arayüz destekliyorsa, erişilebilir bir arayüzse genelde aktiftir. Hatta şöyle söyleyeyim, dediğim gibi mesela arayüzünüzde bu özelliği kullanamıyorsunuz. O zaman farklı bir arayüz uygulaması ki biz bunlara başlatıcı diyoruz. Hyperion programını kurup yine erişim sağlayabilirsiniz.
Kamera. Sistem başlatıcı.
Evet, Hyperion. Hı hı.
Mesela dediği sürüklemeyi anladım.
Ni tarayıcı. Kamera. Sistem baş. 19 dakika 14 saniye.
Hı hı.
Silmek istersek yine bu arayüzü destekler mi?
19 dakika 18 saniye.
Silmek istediğinizde de şöyle olacak. Tabii ki şöyle söyleyeyim. Mesela bu Samsung'da daha kolay yapılıyor ama Xiaomi'de biraz daha farklı. Mesela bir şeyin üzerine tıkladınız, simgenin üzerine tıkladınız ve basılı tuttunuz. Onu iki yöntemi var. Ya saatin ya da şarj simgesinin olduğu yere doğru, yakınına doğru kaldır ifadesini duyduğunuzda parmağınızı bırakacaksınız. Ya da bildiğiniz gibi altta fiziksel yani donanımsal tuşlar vardır. Genel bağlam, işte ana sayfa, genel görünüm ana sayfa gibi ya da geri. Genel görünüme uzunca bastığınızda ana ekran düzenleniyor ifadesi duyacaksınız. Bu Xiaomi için tabii, altını çiziyorum. Ve onu duyduğunuz zaman bu sefer her bir simgenin başında bir onay kutusu belirecek. Kaldırmak istediğiniz simgenin başındaki onay kutusunu herhangi bir sürükleme işlemi yapmadan normal gezerek kaydırma hareketiyle seçip onu daha sonra yine genel görünüm ana sayfanın hemen üzerinde çıkan kaldır gibi seçeneklerden işlem yapabilirsiniz. Hı hı.
Kilidi açmak için kilit ekran. Sistem başlatıcı. Kamera. Klasör kaynağından bir okunmamış.
Evet.
Hangi şimdi Google metin okuyucu galiba değil mi?
Evet. Evet hocam. Hı hı. Google Metin okuyucu ama farklı şeyler tercih edilebilir.
Chrome galiba değil mi?
Evet, şu an Xiaomi üzerinden yapıyorum ama Samsung'da da Samsung siz kullanıyordunuz galiba hocam. Samsung'da sizin işiniz daha kolay. Öyle söyleyeyim. Yani Samsung'da daha rahat oluyor bu. Talkback aktifken bir simgenin üzerinde aşağıdan yukarıya ve sonra sağa kaydırma hareketiyle çıkan menü seçeneklerinde sizde öğeyi taşı, uygulama bilgileri gibi seçenekler şey yapıyor, çıkıyor. Hı hı.
Orada şöyle bir şey yaşadım.
Tabii.
Sistem başlatıcı. Ni tarayıcı. Arama. Ses. A, klasör kaynağı. Kaydı. Kamera. 21. Kamera. Sistem baş. Ni tarayıcı. Klasör kaynağından bir okunmamış.
Hı hı.
20 kamera. Sistem baş. Y kamera. Sistem. Y kamera. Sistem başlat. K kamera. Sistem başlat. Geri. Düğme.
Hı hı.
Bayağı böyle gönderemediğimiz gördüm.
Evet hocam, o var ya.
Hatta o yüzden de
Klasör kaynağından bir tarayıcı. Kayıt kamera.
Şey yapıyor hocam.
Sistem başlatıcı.
Aa, o
taşıma
ha iyi yapmışsınız. O bende de başıma gelen bir durum. Mesela bir kere tıkladığınızda göndermiyor hemen. Siz gönderdi zannediyorsunuz. Ama tekrar tıklamak lazım. O düğmenin zannediyorum geliştirici boyutlarıyla oynamış. Ekran okuyucuların düğmeleri algılayabilmesi için o düğmelerin algılanabilir boyutlarda olması lazım. Odaklanılabilir boyutlarda olması lazım. Zannediyorum orada bir problem var. Eskiden o daha kolaydı. Fakat o düğmenin şekli mi değişti artık ya da ne olduysa o düğmeye ilk seferinde odaklanmak bazen sorun olabiliyor. Ben onun için parmağımı yani kaydırma hareketiyle değil de hemen ekranın sağ tarafında medya ekle ve sesi gönder düğme vardır, ses kaydı zaten. Ki o da geri düğmesinin üzerine aşağı yukarı denk gelir. Oralara normal manuel olarak kaydırma hareketiyle değil de normal parmağımı oraya getiriyorum. Aşağı yukarı genelde uygulamalarda, sohbet uygulamalarında orada olduğu için o şekilde sorunu çözüyorum ama orada bir sıkıntı oldu, doğrudur yani.
Yani bir de şöyle bir şey fark etmişsinizdir belki.
Mesajlar. Sistem başlatıcı. Bir tarayıcı. Kaydı dur. Kamera. Sistem.
Voice
Bir tarayıcı. Klasör kaynağından bir kaydı durdur.
Hı hı.